Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte meslek edindiren kurumları konuşacağız. Yani Ahi Teşkilatı'nı, Lonca Teşkilatı'nı konuşacağız ve biraz da günümüze göz atacağız. Bugünkü meslek edindirme sisteminin nasıl olduğuna bakacağız. Hızlıca olacak arkadaşlar bu. Başlıyoruz. Ahi Teşkilatı arkadaşlar. Ahi Teşkilatı Türklerin Anadolu'ya ilk geldiği yıllarda Anadolu Selçuklu Devleti döneminde e, faaliyetlerine başlayan, sürdüren çok önemli bir meslek edindirme kuruluşudur arkadaşlar. Özel, e, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, Anadolu'nun Türkleşmesinde, Anadolu'da bir düzenin sağlanmasında da Ahi Teşkilatı'nın büyük payı vardır. Nedir Ahi Teşkilatı? Başlayalım. Kurucusunun arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yaşamış olan Ahi Evran olduğuna inanılıyor, öyle biliniyor. Ahi Evran bin yüz yetmiş bir bin iki yüz altmış bir yılları arasında Anadolu'da yaşamış. Kurmuş olduğu meslek edindirme teşkilatı sadece mesleki değil, sadece mesleki değil, yani insanlara mesleki bilgi vermekten ziyade hem dini, hem ahlaki, hem ekonomik bir teşkilat olarak faaliyet sürdürmüş ve bu şekilde çalışan bir eğitim kurumu olmuştur Ahi Teşkilatı. Özelliklerine bakalım arkadaşlar Ahi Teşkilatı'nın. Bakınız, sadece Müslümanların dahil olabildiği, katılabildiği bir meslek kuruluşudur Ahi Teşkilatı. Neden böyledir onu söyleyelim. Türkler Anadolu'ya geldiklerinde, yeni yeni Anadolu'ya yerleşmeye başladıklarında zaten Anadolu'da mesleklerini yürütmekte olan Anadolu'nun eski yerleşik insanları vardı. Yani onlar zaten bir ekonomik çevre edinmişlerdi. Türkler buraya gelip yeni bir ekonomik çevre edinmek zorundaydılar. Yani kendilerine bir pazar yaratmak, pazar oluşturmak zorundaydılar ve bunu yapabilmek için de kendi aralarında bir dayanışma teşkilatı kurdular. Ve bu dayanışma teşkilatının temeline ahlakı aldıkları için ve Hristiyan olanların, yani Anadolu'da yaşayan eski yerleşik halkların kendi düzenlerine ayak uyduramayacağını düşündükleri için sadece Müslümanları teşkilatlarına dahil ettiler. Şimdi Ahi Teşkilatı'nda nasıl başlanıyor arkadaşlar? Ahi Teşkilatı'na yamak olarak giriyorsunuz. Yani en alt seviye yamak, çok gençsiniz daha, öğrenmeye ve çalışmaya başlıyorsunuz. Sonra çırak, sonra kalfa, sonra usta, sonra pir. Yani derler ya toplumda bu adam bu işin piridir derler ya, işte o hale geliyorsunuz. Yani o işi hem öğrene hem yapa, Hiyerarşik olarak yani aşa-, aşama aşama, kademe kademe yükseliyor ve en tepeye çıkıyorsunuz. O işi en iyi yapar hale geliyorsunuz. Yani bu sıralamaya göre arkadaşlar sürekli olarak bir törenle, ki bu yetiştirilen elemanların mesleki yeterliliği e, törenlerle birlikte arkadaşlar onlara işte e, peştemal kuşandırılıyor, e, bir tören yapılıyor, onurlandırılıyorlar. Yani bir üst kademeye geçmenin onurunu yaşamaları sağlanıyor. Her aşamada törenle geçiliyor arkadaşlar. Ama şunu bilin ki sadece mesleki olarak başarılı olmanız, yani mesleki olarak yeterli bilgi ve beceriye sahip olmanız sizin bir üst aşamaya geçmeniz için, yani çıraklıktan kalfa olmanız ya da kalfalıktan usta olmanız için yeterli değil. Bunun için bir de ahlaki yeterliliğinizin olması lazım. Nedir işte bu? İnsanlara davranışlarınız, yalan konuşmamanız, işi savsaklamamanız, yani sürekli olarak e, teşkilatın belirlediği kurallara uymanız da ahlaki olarak yeterli olduğunuzu gösteriyor. Hem mesleki hem ahlaki olarak yeterli olduğunuzda da bir üst kademeye çıkabiliyorsunuz. Her aşama dedik törenle yapılıyor. Bu onur o çocuklara, o insanlara yaşatılıyor. Ve sonunda arkadaşlar usta oluyorsunuz. Usta olduğunuzda bir dükkan açma hakkınız oluyor. Yani dükkan açabilirsiniz artık. Peki nereden parayı bulacaksınız? El birliğiyle arkadaşlar teşkilat size dükkanınızı açıyor. Sonra siz ödüyorsunuz. Teşkilatın, ahi teşkilatı size dükkanınızı açıyor, iş yerinizi kuruyor ve siz de belirlenen standartlara göre çalışmalarınızı yürütüyorsunuz. Ama ahi teşkilatı öyle her yerde rastgele dükkan açılmasına müsaade etmiyor arkadaşlar. Yani bir şehirde, bir yerleşim yerinde aynı işi yapan kaç tane dükkanın olabileceğine de karar veriyor. Buna göre sayıyı belirliyor ve buna göre dükkanın açılmasını sağlıyor. Şimdi bu ne demek? Yani herkesin asgari bir geçim düzeyine ulaşması isteniyor. Eğer o işi yapıp geçinemeyecekseniz, dükkan çokluğu olup da müşteriler dağılacaksa o dükkanın açılmasına müsaade etmiyor. Dükkan açtın. Dükkanı açtınız, iş bitmiyor arkadaşlar. Ahi teşkilatı sizin her işinizi kalite ve fiyat standartlarına göre denetliyor. Önce kalite ve fiyat standardını belirliyor. Yani bir kalite koyuyor, onun karşısına bir fiyat koyuyor. Bir düşük kalite koyuyor, onun da karşısına bir fiyat koyuyor. Ve sizin yaptığınız işi bu kalite fiyat standardına göre denetliyor Ahi teşkilatı.
Bu standartlara uymayanların iş yapmasına arkadaşlar müsaade edilmiyor. Ne yapılıyor? Ne gibi cezalar veriliyor? Bakın, bir adamın o dönemde alabileceği en büyük ceza işi gereği gibi yapmadığının müşteriler ve insanlar tarafından bilinmesi oluyor. Onu e, günümüz e, tabiriyle arkadaşlar afişe ediyorlar. Yani e, herkesin o işi layıkıyla yapmadığını bilmesini sağlıyorlar. Zaten kimse de dükkanına gitmiyor ondan sonra e, bir şekilde cezalandırıyor. Ha, bunun dışında arkadaşlar e, farklı cezalar da, yani maddi cezalar, hatta fiziksel cezalar da kişiye uygulanabiliyor. Yani üretilen ürünlerin kalitesi de fiyatı da sürekli olarak Ahi Teşkilatı tarafından denetleniyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani yetiştirdikleri kişilerin başıboş kalması engelleniyor. Hatta o dönemden kalma bir atasözü vardır. Hani papucu dama atılmak e, tabiri vardır arkadaşlar. Bu nereden gelmiştir? Onu da şöyle kısaca anlatalım. Ahi Evran'ın bir ayakkabıcı denetlemesi sırasında arkadaşlar kişinin, yani ayakkabıcının e, kalitesiz bir malı kaliteli fiyattan sattığı tespit edilince Ahi Evran o kişinin ayakkabılarını kesmiş ve dükkanının damına atmıştır. Buradan da arkadaşlar yani o adamın o işi yapmasına artık orada müsaade edilmeyecektir. O adamın papucu dama atılmıştır artık. O iş bitmiştir ve peştemalı da kapıya asılır. Böylece herkes o adamın peştemalının söküldüğünü bilir. Her meslek grubu, yani işte berberler, ayakkabıcılar, terziler, e, nalbantlar gibi her meslek grubu kendi içerisinde loncadır. Yani ayakkabıcılar loncası, dericiler loncası, e, berberler loncası, terziler loncası gibi loncalar vardır. Kendi başkanlarını seçerler arkadaşlar. Bu başkanlar da gidip kendi aralarında e, en büyük, yani en büyük başkanı seçerler. Ahi teşkilatının en başını seçerler. Ona da Ahi Baba adını verirler. Böylece arkadaşlar teşkilatlar arasında da bir birlik, bir dayanışma sağlanmış olur. Böylece otorite de güçlenir, e, dayanışma da artar. Osmanlı Devleti dönemine geldiğimizde arkadaşlar e, maalesef bu e, mesleki teşkilatlar arasındaki birlik dağılmış. Ama Ahi Teşkilatı yoluna sadece loncalar olarak, yani tek bir meslek teşkilatı olarak devam etmiş. Yine aynı standartlarda eleman yetiştirmeye, yine aynı şekilde kaliteyi, fiyatı ve e, denetlemeye devam etmişler. Ama farklı mesleklerle olan ilişki Osmanlı Devleti döneminde kalmamış. Sadece loncalar olarak yollarına devam etmişler Osmanlı Devleti döneminde. Yani çok da büyük bir değişim yok. Ha bunun sebebi ne? Tabii ki arkadaşlar yıllar ilerledikçe meslek çeşitliliği de artıyor. Meslek sayısı arttıkça meslekler arasındaki ilişki de kopuyor. Bu birliği sağlamak artık mümkün olmuyor. Osmanlı Devleti dönemindeki sorun bundan kaynaklanıyor. Günümüzde ne var arkadaşlar? Günümüzde bu meslek teşkilatları kendi aralarında tabii ki farklı şekillerde yine kuruluyorlar. E mesela Deri Konfeksiyoncuları Derneği, bakın burada dernek, Elektrik Mühendisleri Odası adını alıyorlar mesela. Ziraat Odaları Birliği, birlik olarak karşımıza çıkıyorlar. İnşaatçılar ve Yapıcılar Odası gibi değişik isimlerde aynı mesleği yapan insanlar yine bir dayanışma, bir işbirliği, bir fikir birliği yapma çalışması içerisinde oluyorlar. Bunun gibi meslek birlikleri günümüzde de var. Peki mesleki eğitim günümüzde nasıl yapılıyor arkadaşlar? Şöyle oluyor. Meslek liseleri var. Mesleki eğitim merkezleri var. Bu meslek liseleri e, biliyorsunuz günümüzde e, faaliyet gösteren liseler. E, mesleki eğitim merkezlerine ise arkadaşlar o mesleği yapan herkes gidip eğitimini bir şekilde alabiliyor. Halk eğitim merkezleri var. Herkese, isteyene değişik kurslarla değişik beceriler kazandırıyorlar. Meslek yüksek okulları var. E, yani iki yıllık e, üniversite altı yüksek okullar var ve üniversiteler var. Belli mesleki eğitimi, belli mesleki becerileri insanlara kazandıran üniversiteler aracılığı ile günümüzde de mesleki eğitim verilmektedir diyorum. Bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Sizler de notlarınızı alıyorsunuz. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.